Yok, ben uçuracağım kuşları ben.
Semtimizden taşınan arkadaşımız kuşlara hasret kalmış, kuş uçuracak. Onun için şimdi yuvaya sokacağız. Uçanları seçeceğiz.
Evet geldi, alkış.
Ha, bir sene eksiktin zaten.
Alkış alalım. Ünlü kuşçularımızdan Murat Can Yakar da geldi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Tabii kendi kuşlarını uçuramadığı için bu çatıya geldi yine.
Gelip burada o da hasret.
Benim kuşlar kendileri uçuyor.
Bütün kuş özlemi olanlar geliyor bizim çatıya.
Çıkın oradan Barış, çıkın da bizi baskı gitsin.
Aynen abi, aynen. Bir kuşu indiremedik ha.
Gelin oturun buraya Murat.
Abicim nasılsın?
Tura gel.
Gir içeri.
<laughs> Gir içeri.
Bak Murat'ı dinlerler. Murat.
Ne haber abi?
O iyidir, sen abi.
Aynı.
Kuşu çatıdan attık ya.
Heh.
Arkadaşım biri yazmış ki niye zorluyorsunuz demiş. Kuş demek ki sahibini sevmiyor, geliyor sizin oraya yiyor. Kuşa diyor sahip çıkın.
Aa kaldı.
<laughs>
Ha.
Lan!
Beyaz yanında beyaz beyaz.
O değil ya, şu şu. Aa iniyor.
Evet, kaçak geldi arkadaşlar ama o şöyle kalabalıklar kenara çekinin.
Hiç gerisi yok. Ya Murat abi geç otur şuraya ya.
Ku- kuş yerine kendimizi gösteriyoruz.
Murat Murat gelse gören kuş kaçıyor zaten.
Onlara indi.
Onları
Adamlar ballı ya.
Tamam çıkın kenara. Barış çık kenara.
Ta Taner'i hatırla hatırlattın mı abi?
Neyi?
İzleyenlere Taner'i.
Taner'i?
Hatırlattın mı izleyenlere?
Vallahi izleyenler hatırlattığımı derken Taner'i birkaç videoda gördüler. İşte Taner Cabul arkadaşımız.
Birkaç video dedin, o videolar işte bizim büyümemizi sebep olan, ilerlememizde büyük emekleri geçen Taner.
He. He, Taner arkadaşım sağ olsun
Aynen.
Heh.
destekleri için.
Yani.
Tanıtalım abi, unutmayalım.
Teşekkür ederim unutmadığın için Murat abi.
Rica ederim, ne demek. Her zaman. Bu tavana her çıktığımda aklıma gelen ilk kişi sensin.
Şimdi yeni hedefimiz Ali abimi bu kümesten kovmak.
<laughs> Kümese
İnşallah ilerleyen günlerde Ali abi,
Sessiz sessiz sessiz.
açık açıkça belli etme.
Ali abimi göndereceğiz bu kümesten.
Sessiz sessiz.
O da huzura kavuşsun kuşlar da.
Çünkü bu sıra aynen bu sıraya kadar hiçbir katkısı olmadı. Kuşçuyum diye gezindi ama hiç bir katkısını göremedik yani.
Kuşlar arasında Ali Tüntaş bile yazmıyor lan.
Yo, yenilere yazıyormuş, az önce konuştuk.
başka yaptım.
Eskilere Ahmet'inki yazıyormuş.
Yeşiller mi?
İki tane ikisi de.
Vay, hepsi iki tane.
İşte şimdi kuşlara uçurup bakacağız. Ali abim gerçekten kuşçu olmuş mu?
Oğlum bak kümese sok kuşları böyle yam yam git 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 kuşları kalkar.
Mis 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 mis.
Hadi beyaz, hadi beyaz.
Ben de aksiyonu ayarlayayım bakayım.
Naci gibi kümes, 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 kümes.
Ne yapacaklar abi?
Mis mis.
Uçan kuşları ayıklayıp uçuracaklar bakalım.
Şimdi bakacağız.
Söyle bana.
O zaman izleyenler iyi
Gerçi
Araplar oraya çıkmış.
izlesin abi. Şimdi kıyamet kopacak.
şimdi bir
Abi Araplar.
Niye?
kaçış şöleni var.
Ben, ben, ben şimdi çek, bak keş, köşeye çekilip oturacağım.
Hadi abi bak orada bir tane Arap var.
He, sen suçlu sen olma Murat.
Kim ne yapıyorsa yapsın şimdi. Kıyamet kopacak.
Nakat
Oğlum şeyden kompozit başlık falan alın lan.
<laughs>
Hücum yedi. Boş paket benim atıyor mu? Sigaram bitti abi. Sigara ver. Aman.
Sigara söyledi bana boş paketi verdi, ben de attım böyle.
İki Arap, iki karabaş.
Dedim ki.
Tamam doluyum vereyim sana.
Ben ne söyleyeyim?
Bir paket sigara al dedim, ağzını gözünü yamulttun lan.
Taner, izleyen izleyicilere bir şey demek istemiyor musun?
Yok, şu anda bir şey demek istemiyorum.
Kanka
Kuşları
uçuş
Instagram
uçuralım, ondan sonra göreceğiz.
konsantre oluyor.
Instagram adresi söyle.
Murat şey Murat demişim.
<laughs> Taner.
Yo yo.
Barış Arıcı abi.
Barış Barış Arıcı arkadaşımız Instagram adresini koymuş ama kimse takip etmemiş, isyan ediyor.
Barış Arıcı doksan altı, Barış Arıcı on.
Bir tane adresim var.
Şöyle anlaşılır söyle.
Barış Arıcı doksan altı, bir de Barış Arıcı on var.
Hadi kaldırıyoruz hocam.
Sakin olun, canavar gibi davranın.
Evet, aksiyona geçelim.
Allah. Tamam. Arap.
Nereye gitti Arap?
Arkada abi.
Arap'ı çekeyim. Ben kaçağı çekeyim. Kaçak orada mı?
Aynen abi.
Evet.
Arkaya gidiyor.
Kaçak şurada arkadaşlar.
Barış geç yerine. Hepiniz yerinize oturun.
Oturun yerinize. Akıllı olun, uslu durun.
<laughs> Şov, bit Şov bitmiştir arkadaşlar.
Çiçek, çiçek olun.
Ayrılan kuş var mı?
Var var.
Evet, kaçağımız burada arkadaşlar. Bayağıdır bir geziyormuş, gelmemiş. Bakalım şimdi gelecek mi? Güzel bir beyaz.
Ali abi. Oraya kuş mu gitti?
Arap nerede? Hala orada mı lan? Abi Arap orada ya.
Hangi yavru abi?
Bak yukarıdaki.
Alt mı?
Arkada.
Bir yandan kaçak geldi, bir yandan kuş kaçma tehlikesi var.
Bir de limondan çıkıyor. Vallahi insan günde limondan çıkıyor. Ya bunlar mı? Sesi kafası.
İyi abi.
Bir dakika ben kuşlara bakayım da hangisi oldu? Sen şöyle oturun abi ya.
Tamam.
Otursana şuraya ya.
Tamam Kemal.
Allah Allah. Vallahi göndereceğim hepinizi şimdi ha. Şuraya getir şurada hangi kuşu?
Kaçak gitti.
Abi
Ya.
Kanat aldı. Kaldır abi. Kaldır kaldır.
Abi oraya kaldı. Bak tek kaldı kaldı kaldı. Hayır.
Değil mi?
Oraya inmedi.
Duvara mı?
O, oraya inen de onlar tavana inmedi. Yan tavana inmedi.
Sonuçta indi abi.
Kimin tavanı indi? Drone amca.
Arka tarafına doğru indi.
Tamam, drone amcanın tavanı. Tamam, hangi araba? Bir dakika. Dişi burada, erkek burada.
Yukarıda da Arap var ha.
Evet, kuş sayımı var arkadaşlar. Murat, o beyaz senin oraya gitti.
Arap kaldır kaldır ne?
Ne? Bu oğlum.
Ha, iki tane iki tane yavru yok ya.
Kaldırsana. Tamam işte biri burada.
Yukarıdakini bak.
Çatıda olmaz. Taner, onu durduralım istersen ya. Ver durdurayım abi.
Allah sabır versin ya. Ne yapayım?
Bak burada gördün.
He? Nerede bu?
Abi.
Kim?
Evet abi.
Nereden? Hangi kuşu?
Emin misin iki kuş kayıp? Oğlum size uçanları uçurun dedik.
Yavrular yok ya. Bir ortalık çok şey oldu. Bir anda indirecek.
Ya yavruları niye çıkarıyorsun ki?
Geç kaldı. Köpekler ya. Bu köpekler hemen saldırıyor ya. Emek yok. Emek yok. Sade kaçakla geçinen insanlar var işte. Emek yok. İnsan bir kuş üreteyim de bir şey yapayım çabası yok insanlarda. Kaçak yakalayayım uçurayım hesabı.
Yukarıdaki nerede bu?
Abi bekliyorum çok çok.
E, yukarıdan inen mi?
Evet abi. Bak gördün. Kimin arkasında bak. Şu an üstte olabilir. Evet.
Bro sen kuşları çıkart dışarı. Bak bangoları çıkart dışarı. O sabun baskıyı dışarı çıkart.
Sokayım mı?
Beyazı sok. Onları değil. Sadece beyazı sok. Beyaz kelebeği sok. Uçmaz.
Arap.
Kaldırdı bile abi. Oğlum bunu niye sokuyorsun? Sadece beyazı sok. Abi Arap yok.
Ya sen çatının orada dur, çıkmasın yukarıya.
Diğer tavanda şeyimiz yok. Farkımız yok. Aynı. Orada da on kişi, burada da on kişi.
Ya öyle isim verme.
İsim veren yok. İsim verdin mi?
Hani kuşlar nerede ya?
İsim verme Taner.
Dedi, söz hakkı doğurmayın kimseye.
Zaten takip ediliyoruz.
Kelebeğe bak. Kelebeği çekseydim.
Sen bırak da.
Gel lan ver kamerayı ben tutayım. Kamerayı ver ben tutayım.
Takibe takip.
Tamam abi, ben telefonla çekeyim. Fazla sallama ama.
Of of of.
Ben bu
Kaçırdın Ali abi, kaçırdın.
Abi martıya çakıldı.
kamerayı ne iş yaptığını görmüyorum.
Celal abi bugün yayında olur
Kuşlar martıya dön.
O kendisi bilmiyorum abi.
mu?
Birkaç video var.
Aha.
Yetiştirmeye çalışacağız.
Uçak bile dönmeye başladı ha.
İşte kameramız, kameramanımız Ali.
Aa aşağı kuş gidiyor lan. Kuş gidiyor ha.
La bunlar dönüyor da bu kamera çekiyor mu ben bilmiyorum bak.
Şimdi.
Çekiyor, çekiyor. O ekranı kapatıyor enerji tasarruf için.
Manyak mısın oğlum ha?
Lan değil oğlum ya.
Kimin o?
Değil oğlum ne bileyim. Aa, orada besliyor oğlum bunu.
Kümesi, kümesi açın da kuşlar dönsün hadi.
Ya
Oğlum kuş geldi lan.
Bak.
tamam ona boş ver ya. Kümes aç.
Ha o sabahtan beri dolaşıyor ya.
Kümesi açın da kuşlar dönsün.
Kaçak bu.
Kuş gösterin. Ortadan çıkın Murat abi.
Çıkacağız lan. Bak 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 dönüşe bak. Üf. O araba baksana araba bak.
Bak şimdi bak. Fileye getir fileye.
Oo. Abi kompozit başlıkları çakın kafanıza.
Barış, şımarmayın.
Kafaya çakılıyor. Bak bak bak. Üf.
Mevzi alın.
Taner.
Kuşun mavisi
Öteki Arap vallahi bak.
Abi şimdi kaçak yakalıyor.
Barış, sen bırak Murat, sen takip et Murat.
Abi burada. Tamam geldi o. Da.
Nereye gitti adam?
Gel abi.
Araba çek. Ben kaçağı çekeyim. Kaçak orada mı?
Aynen abi.
Evet.
Arkaya gidiyor.
Kaçak şurada arkadaş.
Barış geç yerine. Hepiniz yerinize oturun.
Oturun yerinize. Akıllı olun, uslu durun.
Murat kuşları çıkartsana.
Şu an düşmüştür arkadaşlar. Ayrılan kuş var mı?
Var var.
Nerede?
Bak şurada abi.
Ali abi. Oraya kuş mu gitti?
O Arap nerede? Şu. Hala orada mı lan? Aynen abi. Abi Arap orada.
Hangi yavru? Alsana şunu.
Yukarıdaki. Hangisi?
Al şunu ya.
Alttaki abi.
Bir dakika ben kuşlara bakayım hangisi oldu. Sen şöyle oturun abi ya. Otursana şuraya ya.
Tamam tamam.
Allah Allah.
Otur otur.
Vallahi göndereceğim hepinizi şimdi ha. Kuşları getirin şunu da hangi kuş olduğunu takip edin. Abi usta bak. Kuşları ortaya çıkarın ortaya.
Yem kimde?
Masaya koy.
O burada abi.
Tamam tamam kaldır. Kaldır abi, kaldır kaldır.
Abi oraya lan kaldı.
Bak geç kaldı kaldı kaldı. Hayır.
Oraya inmedi.
Bak.
O, oraya inen de onların tavana inmedi. Yan tavana indi.
Kimin tavanıydı? Turan abi.
Arka tarafına doğru indi abi.
Ya Turan abinin tavanıydı. Abi hangi araba? Bir dakika. Dişi burada, erkek burada.
Yukarıda da Arap var ha.
Evet, sayımı var arkadaşlar. Burak, o beyaz senin oraya git.
Arap kaldır kaldır ne?
Ne? Bu mu oğlum?
Ka Oğlum iki tane iki tane yavru yok ya.
Kaldırsana. Tamam işte biri burada.
Yukarıdakine baktın mı?
Kaldır kaldır kaldır.
Evet, kaybolan Arap yavrumuz geldi. İndirmeye çalışıyor arkadaşlar.
Arkaya gidiyor adam.
Ali arkadaşımızın baya morali bozuldu. Baya emek verdi kuşa. Biz kendisine dedik aslında sağlam kuşlarını uçur diye.
Kaldırsana adam şurayı. Arkadan
O da yavruları katmış içine. Şimdi bir tripler bir tripler. <laughs> Ne çeşitli yerine geldi. <laughs> Yine insin de stres bitsin.
Nereye gitti? Böyle arkaya baktı ama. Arkadan gidiyor.
Ne oldu?
Yüzünü karşıya vurdu abi.
Gitti.
Yine mi gitti? Gelir o ya.
Civciv veriyor mu? Arap.
Yine gitmiş. <laughs> Gelir o, gelir, uçuyor.
Nerede?
Gelir o. Bir, bir geldiğine göre bir daha gelir.
O Arap değildi ama ha. Barış.
Beraber
Oğlum kuş kaldırmıyorlar.
Bu kimi? Kaçak mı? Kaçaksa da hiç yüzümüze bakmadı. Transit geçti. Selamsız bando misali. Ha, dönüş yaptı.
Döndü.
Yem çalkalayın yem.
Kaldırsana.
Çıkın lan kuş.
Kaldır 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 geldi.
Tamam gel.
Ha, Arap dolanıyor, geldi yine.
Abi çok geç kuş var.
Geç şöyle o yerine otur sen. Kalkmayın lan yerinize otur.
Kaldır kaldır kaldır.
Ali'ye bırakın, relax.
Söyle bana söylesene abi. Murat.
Tepede tepede.
Ha. Evet. Kaçak arabamız derken bizden kaçan arabamız tepede. Ha evet, geliyor.
Tamam bu.
Gel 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 de Ali üzülmesin. Gel gözüm gel.
Aa, öbürü de Ahmet'in orada ha.
Gözünün çapağını yiyeyim.
Daha biri geldi, biri daha gelecek.
Ama bak o.
Gözünün çapağını yiyeyim gel.
Takip edersen böyle bulursun. Vallahi ben takip edersem
Adama güvenmiyorsunuz ya, adam burada diyor. Heh, biri geldi. Diğeri nerede?
Ya arka tarafa da.
Sokağa tarafı ya, sokağa tarafı.
O da gelir biraz.
Ahmet'in oraya da girmedi. Arka büyük bina var ya.
Biraz sonra o da gelir.
Oradan girdi daha çıkmadı.
Artistlik yapma lan.
Baskı indi mi lan?
Abi görmedim, arkaya belki
Baska bu tarafa geldi ama görmedik. Burada bir şey yok.
yarım saat bir şey.
Akıllarını aldı ama Ali abi.
Onlara adrenalin yaşatıyorum oğlum.
<laughs> Demin öyle demiyordun.
Yok kuş gitti.
Çatıdan aşağı atıyordu biz varsa.
Evet.
Ama ben dedim.
Ya ben neye kızıyorum biliyor musun? Ya kuş ya.
Uçan o Arap mı?
Bak her kuşa kuş kaldırılmaz.
Martıya kaldırmıyorlar. Şimdi haklarını yeme.
Abi kansız. Abi kuş
Video çekiyor lan.
Ya o arkada Arap gitti bence o arkadaki ha.
Ahmet aradın mı lan?
Bak arkada gidiyor Murat abi, görüyor musun? Bak bak dönecek o kuş. Bence o kuş ha. Bak arkada var ya abi tepede. Siyah. Oraya gitti bence. Ahmet'in oradan kalktı.
Sokağa kalktı, kalktı.
Bak o kuş orada dönüyor hatta. Bak bak bak. Aa, o kuş ya. Bak. Ahmet abi.
Gördün mü parayı?
Ha o.
Onu onu onu
Aa oldu. Yüksek büyük bina.
Civcivini oraya koydu abi.
Diğer kuşumuz da geldi.
Şov yaptı.
Geliyor daha doğrusu.
Ya çok duruyor.
Ama az önce
Ali'yi heyecanlandırmak için gidip gidip geliyorlar.
Ay
Biri geldi zaten garanti de burada.
Ne var ya abi?
Çevreyi öğreniyor abisi.
Kaldır bunu.
Çevreyi öğrenecek değil mi Murat?
Tabii abi. Böyle ya.
Murat abi kaldırsana görsün burayı.
Şu çatıdakileri kaldırın.
Kaldır ya görsün burayı ya.
Yerini arıyordu bak.
Tamam kaldır görsün.
Nerede o?
Tamam oğlum oğlum. Tamam tamam tamam.
Hadi gidin arkadaşını çağırın.
Git lan kardeşini al gel.
He, kardeşini al gel şerefsiz. Ne biçim abisin sen?
Kanadından tut gel.
Ne biçim abisin lan sen? Terbiyesiz.
Belki abladır abi.
Belki abla... Ya fark etmez. Ebeveynsin o zaman öyle değil. Ne biçim ebeveynsin lan sen?
Bana beyazaya gidelim lan.
Şşt, martılar akıllı olun bak.
Ha? Beyaz gitti oğlum. Oğlum ilk önce kendi kuşun sonra kaçar.
Beyaz.
Biz ikisini de yapalım.
Tamam onu takip etme bak.
Kaçak geliyor. Kuşumuz kaçıyor. Kaçağa bir şey yapamıyoruz.
Araplar nerede?
Ya al içeri sen de Arapları.
Bak burada.
Onun kardeşi mi o da? Üstündeki bakın.
Bu da onların kardeşi. Bak bu abi
Yine kaçıracak. <laughs>
İstediği kadar uçur. Daha yok.
Bir strese giriyor sormayın.
Hangisi bu?
Ne ya?
Şerefsiz görüyor musun?
Kalktı kalktı kaldır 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 geliyor. Kaldır kaldır lan.
Action action.
Kaldır. Kaldır kaldır. Kendin de.
Tamam civciv indi.
Var kaldır bakayım.
Biraz daha mı yakına geldi?
Yok.
Arasan abi bak şimdi.
Uzağa gitti.
Uzağa mı gitti?
Telefon ulaşılmıyor, WhatsApp'tan yazdım.
Kimi arıyorsun? Kuşu mu arıyorsun?
Bir ara geldi ya abi Ahmet Civciv.
He, o, he or, o, oraya mı gitti?
Dola dolapçı.
Dolapçıcı Ahmet.
Ha, dolapçı.
<laughs> Dolapçıcı Ahmet arkadaşımızı arıyorlar. Senin orada mı kuşlar diye.
Dolapçı.
Onun da bir reklamını yapmış mı bak.
Yaptık burada ya. Geldiydi buraya. Yakalasın da o yakalasın.
Ya lan.
Dış çekimleri ben yaptığım için
Ben lan birden geldi. Bu dumanlı nereye kaldı?
He?
Uçurdu dumanlı.
Benim kendi yok, senin ben kim yapıyorsun?
izleyicilerden de davet edip kümesini çekmemi isteyenler varsa
He. Söküldü mü?
Varsa da yakın olacak ama işte gidemiyoruz.
Kalktı ya kuşum.
He.
He, yok mavi.
abi o zaman bir araç al bana.
Ben aldım abi.
Sana araç alayım.
Ben araçla çıkayım.
Niye kendimi alamıyor muyum aracı?
Ben dış çekimlere ben gidiyorum abi. Sen iç çekimlerdesin.
Öyle mi oldu? Ne zaman anlaştık öyle?
Vallahi kuşum.
Öyle değil mi?
Ne zaman anlaşma yaptık?
Abi o zaman ben yapmadık mı?
Sözleşme yaptık mı? Lan yaptın gittin ne oldu?
Ne?
Adamın kümesini ateşe veriyordun az kalsın.
Murat'ın gözlerine bakarsan kaçak geldi. <laughs>
Lan.
Kaçak bir.
Bu olaylar üzerine kuşları sigortalamayı düşünüyor abi.
Abi Arap o da.
Evet.
<laughs> Arap o da.
Arapsa Arap.
Bir Arap gider bir Arap gelir. Eğil.
Abi her arabada gösterme ya.
Lan oğlum bir dur ya.
Abi kuş tepede. Aha başka geldi. Gel buraya gel.
Ya bir.
Kaçak beğenmiyorsunuz. Ya şu Ali'yi bağlayın.
Şimdi çıkartmayacağım onu şey yapmıyorum.
Ali'yi bağlayın şu sandalyeye.
Abi pal baska.
Kara baska ne falı ya.
Pal.
Yüzüsten gitti.
Pal değil, N T S C.
O Arap nerede lan? Sana.
Gidiyor gidiyor.
Akşam tam kaçak saati. Kaçar da gelir de. Evet, kuşumuz geldi sanırsam. Ali'deki heyecanı görünce.
Yakalayamadı adam. <laughs>
Ne oldu? Geldi mi? Geldi.
Helal olsun lan sana.
Geldi mi?
Aa bu cellep bak.
Aha geldi. Çok şükür ya Rabbi şükür.
Ey yavrum.
Vay vay vay
Ey
Yavrum benim
vay vay.
yavrum.
şovunu da yaptı. <laughs> Şovunu yaptı gidiyor.
Abi.
<laughs> Ben kenara çekileyim de.
Ali abi yemek söyle.
Eğil Ali abi.
Gel lan gel. Şu, of
Vay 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 vay.
Bak bak bak.
of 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 maşallah maşallah.
Ali abi yemek söylersin.
Pervane pervane.
<laughs> Abi bana diyor.
Şekil yapma ha. Benim sayemde kuş geldi.
Nerede geldi mi o?
Burada burada.
Gel gözüm gel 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 iki gözüm.
Alın onu karantinaya alın hemen.
Alt içeri.
Al.
Ya hangisi dönüyor onu bilmiyor, ayırt edemiyorum, tamam mı?
Çok güzel dönüyor ama ha.
Şimdi ayırt edebildin mi abi?
Yok yine edemiyorum.
Abi al boncuk takalım ayağına.
Bak.
Geri zekalı kardeşi yanına gelsin de ayırt edeyim.
Hayır hayır. Boncuk takalım ayağına boncuk.
Değişik boncuk tak.
Ah kardeşi şu.
Abi boncuk takalım diyorum onu.
İkisi aynı ya.
Değişik boncuk tak.
Tamam boncuk takalım onu.
Ya başka renk boncuk tak arkadaşım, anlamıyorsun. Nece konuşuyor Murat?
Klips klips ne boncuğu ya.
Ama maşallah kuş çok güzel ya. Yani Ali'nin niye panik yaptığını
Bugün de bugünü de
Aa bak bak benim kuşlara bak bak.
şimdi daha iyi anlamış olduk.
bugünü de zararsız atlattık.
Benim kuşlar nasıl uçuyor bak. Üf.
Ya bunlar ama.
Merak etme bir dakika sonra.
Atın içeri ya. Bizi de strese soktu adam ya.
La kuş geldi lan ey. Şşş.
Lan dursana. Lan ne yapıyorsun? Kuş geldi lan. Benim kuş ya. Ulan Arap'ı karıştırdık ya.
Lan buna mı kuş geldi?
<laughs>
Hangi Arap'tı lan o?
Arap'tı. <laughs> Siyahtı.
Kümesini
Siyah.
Siyahtı, paçalıydı.
Lan sen nasıl bir insansın?
Gagası vardı.
A abin de arabı gördü öyle kaldırdı herhalde ha kuşları.
Abi şu...
Geri gelmiş.
Adam adamın eli ayağı titredi herhalde.
Ya kuşlar kendi kalkıyor.
Ya bırak abi, torpil atıp kaldırıyormuş. Baba karşı çatıya bak, poşet bağlamışlar.
Bunlar mı anten
Evet arkadaşlar. Kayıp yavrumuz geldi. Bu videomuzda buraya kadar.
Ver bakayım abi.
Gel şunu göstereyim şu pervaneyi maşallah ya. Çok güzel ama. Allah nazarlardan saklasın.
Ölümün oğlu.
Tüyü kadar ömrü olsun, uçuşu olsun. Ne diyelim.
Abi boncuğun var mı?
Çok can yakar bu.
Ali Ali'ye çok panik yapmasını şimdi anladım. Kuş bayağı maşallah var. Pervane gibi.
Çamaşır makinesi be.
İp bağlıyor.
Evet arkadaşlar, başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Like atmayı unutmayın.
Atma lan atma.
<laughs> Kendinize iyi bakın.